Peygamberler hariç diğer bütün insanların imanı tehlikededir. Tehlikededir derken garantimiz yok, o anlamda söylüyorum. Peygamberlerin imanı garantidir. Peygamberlerin sıfatları kaç taneydi? Say Burak.
Hocam sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ.
Evet, sıdık. Emanet, fetanet, ismet, tebliğ. İsmet neydi Samet?
Günah işleme.
Evet, günah işlememek. En ufak bir günahları daha yok peygamberlerin. Bir adam çıkıp da dese ki peygamber günahkardı diye kafir olur. Cehennemin dibinde Firavun'la beraber yanar. Cehennemin dibinde ebediyen hem de. Peygamberler günah işlemez. Asla.
Peki hocam mesela hani Adem Aleyhisselam yasak meyveyi yiyor ya Allah-u Teala emri. Hani nasıl anlatacağız biz bunları?
Fenesiye velem necid lehu azme.
Unuttum diyor.
Allah ne yaptı Adem Aleyhisselam'a?
Unutturdu.
Adem Aleyhisselam'a bir kural koydu, kanun koydu. Bu yasak ağaçtan yemeyeceksin dedi, değil mi? O ne yaptı? Yedi. Deprem oldu ya şimdi mesela Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta. O deprem telaşına uydu, daldı yani. Milleti kurtaracağım diye, canımı kurtaracağım diye. Öğlen namazını kılmayı unuttu bak. Unuttu. Unutmasaydı kılacaktı. Günah yazılıyor mu? Unutmaya yazılmaz abiler. Unutarak şimdi abi sen oruçluyken bir şey yediğin zaman da orucun bozuluyor mu? Bozulmuyor bak. Bozulmuyor. Unutarak yapılan fiilleri Allah Teala Hazretleri affediyor. Allah Teala Hazretleri diyor ki Fenesiye, Adem Aleyhisselam benim ona diyor o ağaçtan diyor yemeği yasakladığımı unuttu diyor. Unuttu. O yasağı o an unuttu. Velem necid lehu azme. Ben bunu yiyeyim de bir günah işleyeyim, Allah'ın emrine karşı bir isyan edeyim demedi. Günah işlemesi hususunda bir kararlılık bulamadık diyor Allah Teala Hazretleri.
Kasıt yok yani.
Kasıt yok. Unuttu diyor, tamam beşeriz ya. İnsan beşer şaşar, dağları da aşar abiler. İnsan unutkan bir varlıktır. Allah Celle Celaluhu böyle yaratmıştır.